Bu hayatı yaşarken mutlaka hayır nerededir, şer nerededir, iyilik nerededir, kötülük nerededir? Bunu bilip, anlayıp öyle muamele etmemiz lazım. Hazreti Ali Efendimizin buyurduğu gibi gerçek dost, sen Allah'ı unutunca sana hatırlatandır. Sen Allah'ı zikrettikçe sana yardım edendir. Sen Allah'ı unutunca hatırlatan, sen Allah'ı zikrettikçe de sana yardım edendir buyurdu. Gerçek düşman da tam bunun tersidir. Biri bize Allah'ı unutturuyorsa, biri bize yanlışlar yaptırıyorsa, o bilse de bilmese de, farkında olsa da olmasa da aslında büyük bir düşmanlık yapmış, Allah ile aramıza girmiştir. Kul ile Allah arasına girmek böyledir zaten. Onun için ne demişler? İnsanlar üç kısımdır. Bir kısmı gıda gibidir, bir kısmı ilaç gibidir, bir kısmı da mikrop gibidir. O mikrop gibi olanlardan kaçmamız lazım, uzak durmamız lazım. Yoksa bize bulaşır, bizi de hasta eder. O ilaç gibi olanlar da mecburiyetten beraber olma durumumuz vardır, mecburiyetimiz vardır. Mecburen beraber oluyoruz. Onlar da yani mecbur kalmadıkça ilaç kullanmıyoruz. Onun için ilaç gibi olanlar da mümkün mertebe uzak durmaya çalışıyoruz. Mecbur kalınca mecburen zaten. Mesela bir yerde çalışıyoruz, orada mecburen muhatap oluyoruz. Bu mecburiyettir. Ama samimi olmuyoruz, yakın olmuyoruz. Bir kısmı da gıda gibidir. Nasıl ki gıda bizi besleyip büyütüyorsa, manevi olarak da bize Rabbimizi hatırlatan, bize zikrettiren, bizi Rabbimize yakın yapan, sevdiren, bunlar da gıda gibidir. Mümkün mertebe bunlarla da beraber olmak gerekiyor. Onun için kim bizim için hangi konumdadır? Mutlaka bunu biliyor, bunu anlıyor. Muameleyi de ona göre yapıyoruz. Eğer biri bizi Allah'tan uzaklaştırıyor, meşgul ettiriyor ya da böyle kardeşimizin etini yediriyorsa bizi Allah'tan uzaklaştırıyor demektir. Uzak durmak gerekir. Yok, bizi Allah'a yaklaştırıyorsa ona da yakın olmak gerekir, samimi olmak gerekir ki hep beraber Rabbimizi zikretmiş olalım, tesbih etmiş olalım, Rabbimizi tanımış olalım, Rabbimizi sevmiş olalım. Bize Rabbimizin sevgisini, yakınlığını kazandırıyor. Onun için dikkat ediyoruz.
Kiminle ne kadar beraber olmamız gerektiğini, ne kadar uzak durmamız, ne kadar dikkatli olmamız gerektiğini inşallah hamdolsun kardeşlerimiz zaten biliyor. Onun için kendi gönlümüze bakıyoruz. Rabbimiz bizden bizi istiyor. Bizim gönlümüzü istiyor. Gönlümüzün Rabbimize ait olmasını istiyor. Onun için Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle buyurmuştu. Allah kulunun gönlüne nazar ederken orada kendi sevgisinden, kendisinden başka bir şeyi görmeyi sevmez. Kendi marifetinden, kendi el esmaul husnasının güzelliğinden, kendi sevgisinden, muhabbetinden başka bir şeyi görmeyi sevmez ve kabul etmez. Eğer biri bize bunları kazandırıyorsa, ki kardeşlerimiz zaten inşallah hepsi öyledir, kazandırıyor. Onlarla sohbet edip, onlarla yakın olup, onlarla beraber olmamız gerekir. Birileri de gönlümüze başka şeyleri koymaya çalışıyor, meşgul etmeye çalışıyor, gönlümüzü kirletmeye çalışıyorsa onlardan da uzak durmaya çalışacağız. Mecbur kalınca beraber olacağız. Buna beraber hiç kimseden de ya küsmüyoruz, darılmıyoruz. Kim küser, darılır, o onların bileceği şeydir. Yani selamı da kesmiyoruz. O dengeyi de kuruyoruz inşallah. Ama kimsenin gönlümüzü kirletmesine de müsaade etmiyoruz. Mecburiyette ne kadar beraber olmamız gerekiyorsa o kadar beraber oluyoruz. Aynı zamanda Allah'a da davet ediyoruz. Kardeşimize, ailesine, İstanbul'daki kardeşlerimize selam olsun.
Efendim İzmir'den bir izleyenimiz. Selamünaleyküm efendim.
Aleykümselam.
Ellerinizden hürmetle öpüyorum. İkra T V'miz mübarek olsun. Hayırlara vesile olsun inşallah. İyi ki varsınız efendim. Seni bize ikram eden Rabbime şükürler olsun. Hamdolsun Rabbime efendim. Bir sorum olacaktı izniniz olursa. Biz sohbetlere gittiğimiz kardeşlerimizin evinde ikramlar oluyor. Evin içinde kedi